Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle Reeder Teknoloji'nin hafta sonu detaylı teknik analiz ve aracı kurum çalışması ile karşınızdayız. Çalışmamıza geçmeden, yani Reeder'ın yine detaylı bir çalışmasını yapacağız. Temel anlamda da sürekli konuşuyoruz. Özellikle işte bilançosu ile ilgili konuşuyoruz. Şu anda teknik analiz kısmındayız ancak şöyle bir finansallarına girelim. İşte çeyreklik satış trendinin altına hala iki bin yirmi üç yıl sonu bilançosu olduğunu görüyoruz. Şirketler ilk çeyrek bilançolarını açıkladı. Yani bu anlamda Reeder'ın bir yıl sonu bilançosunu artık görelim. <laughs> Yani bunlar olumlu şeyler değil arkadaşlar. Gerçekten borsa kota içerisinde olan bir şirketin bu şekilde bunu bu şekilde aksatması olumlu bir şey değil. Zaten yani haber etkisiyle çıkan bir durumun devamında böyle bir düşüş gerçekleşiyorsa bahsettiğim her zaman iki durum var. Bir, haber devam kapları gelmedi. İki, bu bilanço durumu soru işaretleri yarattı. Şirketle ilgili negatif bir durum, yani bilanço yapısıyla ilgili öyle aman aman negatif bir durum olduğunu çok düşünmüyorum. Beklemiyorum. Ancak bu şekilde de e, gecikmesi doğru değil. E, yani bence Reeder Teknoloji bu anlamda e, yatırımcısına çok fazla e, önemsemiyor mu diyeyim, saygı mı duymuyor diyeyim. Yani o tarz bir mesele haline gelmiş bulunmakta. Tabii yabancı yatırımcı da bunları görüyor, görmüyor değil. Şimdi çalışmamıza geçeceğiz. Bir önce aracı kurum dağılımına bakalım. Hatta öncelikle trade yapıyoruz arkadaşlar. Gün içerisinde yüzde yedi, yüzde on yakalıyoruz. Bir örnek videomuzda şu şekilde, en sonki çalışmamız bir gün önceki çalışmamız Kaleser'le ilgiliydi. elli sekiz seksen beş alım noktasıydı. Şu şekilde baktığımız zamanda da Kaleser'in saatlik periyottaki algoritmamıza alım yeriyle beraber satış yeriyle yüzde yedilik kar marjını yakalamış olduk. Şu şekilde yüzde altılık kar marjı yakalamışız. Ee, geçen günde yüzde on Ostim'den yakalamıştık. Yani katılı özel yayınlarımız devam ediyor. Tam gaz özel indikatör sinyallerine katılarak sizler de bu videolara erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi tekrardan Reeder'a dönelim. Döndükten sonra da Matrix'ten devam edelim. Şimdi aracı kurum dağılımı dedik. İlk beş alıcıya bakıyorum Cuma günü. BOFA, İş Tacirler, Info Garanti, ilk beş satışı Q M Finans Bank, Yapı Kredi, Ziraat Deniz, A bir Kapital şeklinde ilerlerken toplam hacimde BOFA birinci sırada yer almış. Peki haftalık periyottaki duruma da bir bakmak, bakmak istiyorum. İlk beş alıcıda Q M Finans Bank, BOFA, Deniz Yatırım Finansman, Tacirlerken ilk beş satıcıda ise İş, Ziraat, Vakıf Yapı Kredi ve Midas şeklinde bir ilerleyiş olmuş. Genel anlamda ya BOFA ufak da olsa alıma geçtiğini şu an için görebilmekteyiz. Teknik açıdan Bir tepki hareketi bekliyorduk. Biliyorsunuz o tepki hareketini son iki gündür vermeye çalışıyor. Özellikle Cuma günkü kapanış yukarı yönlü, yani şu tepki hareketini bekliyoruz biz asıl. yirmi bir günlük hareket hareketini bekliyoruz. O hareket bizim için önemli olacak. Ancak o hareketi gerçekleştirecek momentumunu henüz sağlayabilmiş değil. İşte en sonki cuma günkü harekette beş günlükten geri döndü. Geri dönüşlerde de kırk bir doksan sekizdeki bizim Fibonacci destek noktamız çalıştı. Buralarda bir sıkışıklık olduğunu şu an için görebilmekteyiz. Hafta başında kırk iki nokta seksen sekiz seviyesi üstünde kapanışları bekliyoruz. Reeder'da bu kapanış devamlarında da o beklediğimiz yirmi bir günlük hareketli ortalama direnç noktası hareketi gerçekleşebilir. O seviyemizde kırk altı nokta yirmi yedi seviyesinde şu an bu seviyeler önemli. Bu seviyenin üstündeki kapanış durumlarında da birazcık daha rahat bir konuma gelebilmesini konuşabileceğiz teknik açıdan. Onun dışında saatlik periyottan da şu şekilde incelediğimiz zaman da kırk bir doksan sekizin iyi bir şekilde çalışma prensibini görebilmekteyiz. Yani buralarda bir sıkışma durumu var, hacimsizlik var, bir yön arayışının olduğunu şu an için söyleyebilmeyi, söyleyebilmekteyiz. Burada fitil olabilecek iki durum var. Bir bilanço, ama o bilanço tabii ki de iyi gelmek zorunda şart olarak. İki de bu elektrikli araç olayının e, kap haberi arkadaşlar. Yani devam kap haberleri. Yani şirket bu üretim bandında ilk test aracını Temmuz ayının ortalarında yanlış hatırlamıyorsam çıkartacağını söylemiştim. Mayıs'a girdik. Mayıs, Haziran iki aylık bir süreç var. iki aylık bir süreçte de özellikle bu kap haberlerin çıkışı da bu yıl başında Aralık gibiydi yanlış hatırlamıyorsam. Yaklaşık beş aydır bu konuyla ilgili bir kap haberi gelmediğinden dolayı artık bir kap haberi Mayıs ayı içerisinde bekliyoruz. Reeder Teknoloji için. Benim hiçbir yatırımım yok. Onu söylemiş olayım. Böyle bekliyoruz falan çoğul konuşuyorum ancak e, çok fazla Reeder'la ilgili işte etkileşim alıyoruz. Sizlerin beğenileri bizim için çok önemli bu arada, onu da belirtelim. E, sizin için elimizden geldiğince çalışmalarını yürütmeye çalışıyoruz Reeder'ın. Genel durum şu anda bu arkadaşlar. Buradaki durumları takip ediyor olacağız hep beraber. Onun dışında da kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yarın katılı özel videomuzda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.